Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Birim Müdürü Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Bugün zayıf bir takvimimiz var. Sabah on bir itibariyle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması gerçekleşecek. Akşam beşte Conference Board Tüketici Güveni Endeksini göreceğiz Amerika tarafından ve yirmi üç otuzda da haftalık ham petrol stokları gelecek Amerikan Petrol Enstitüsü tarafından. Gün içerisinde e, paritelere baktığımız zaman Euro dolarda satış beklentimiz hala, düşüş beklentimiz hala devam etmekte. Özellikle bir nokta sıfır beş seksen beş ve bir nokta sıfır altı otuz direnç bantları altında bir nokta sıfır beş elli ve bir nokta sıfır beş sıfır beş e, desteklerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Yükselişlerin e, kendini gösterebilmesi için bir nokta sıfır beş seksen beş üzerinde minimumda dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yukarı yönlü hareketler gözlemleyebiliriz ama asıl beklentimiz bir nokta sıfır beş elli ve bir nokta sıfır beş sıfır beş seviyelerine geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü Euro dolar tarafında. Sterlin dolar tarafında klasik bir nokta yirmi üç direncimiz hala sağlıklı şekilde çalışmakta. bir nokta yirmi üç ve bir nokta yirmi üç altmış dirençleri altında düşüş beklentimiz devam etmekte. bir nokta yirmi iki otuz ve bir nokta yirmi bir yetmiş beş desteklerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz sterlin dolar kanadında. Dolar Japon yenine geldiğimiz zaman yükseliş beklentimiz hala devam etmekte. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde e, tarihi zirve rekorlarını kırmıştı yukarı yönlü olarak ve hala yükseliş beklentimiz devam ediyor. Özellikle Japon yenindeki değer kaybı hala mevcutta devam etmekte. E, destek seviyeleri olan yüz otuz dört nokta elli altı ve yüz otuz dört seviyeleri üzerinde yüz otuz beş nokta elli beş ve yüz otuz altı nokta yirmi beş seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz dolar Japon yeni kanadında. Dolar T L paritemize geldiğimiz zaman yükseliş beklentimiz hala devam etmekte. Özellikle on altı nokta kırk beş ve on altı nokta otuz dört destekleri önemli destek seviyelerimiz. on altı nokta kırk beş ve on altı nokta otuz dört destek seviyeleri üzerinde kısa vadeli olarak on altı nokta altmış ve on altı nokta yetmiş seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz dolar T L paritemizde.
Ons altında dün itibariyle bin sekiz yüz kırk bir direnç bandına kadar yükselmesine rağmen değerli metal e, tekrardan satış baskısını aldı. E, şu an için beklenti yönümüz yine aşağı yönlü. Özellikle bin sekiz yüz otuz beş ve bin sekiz yüz yirmi yedi önemli direnç seviyelerimiz. bin sekiz yüz otuz beş ve bin sekiz yüz yirmi yedi direnç bantları altında bin sekiz yüz on dokuz ve bin sekiz yüz on üç e, seviyelerine geri çekilişlerin devamını bekleyebiliriz. bin sekiz yüz on dokuz ve bin sekiz yüz on üç gelebilecek destek seviyeleri kısa vade içerisinde ons altın tarafında. Ham petrole geldiğimiz zaman dün itibariyle yüz yedi dolar ortalamadan yüz on bir dolarlara kadar dört dolarlık bir yukarı yönlü hareket verdi. Hala beklentimiz yukarı e, yönlü ham petrol tarafında özellikle yüz beş nokta otuz ve yüz yedi önemli destek seviyelerimiz. yüz beş nokta otuz ve yüz yedi seviyeleri üzerinde yüz on nokta seksen beş ve yüz on iki nokta kırk beş seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz ham petrol kanadında. Endekslere geldiğimiz zaman DAX kırk tarafında satış beklentimiz, düşüş beklentimiz hala devam etmekte. Ee, özellikle on üç bin üç yüz altmış ve on üç bin dört yüz doksan önemli direnç seviyelerimiz. on üç bin üç yüz altmış ve on üç bin dört yüz doksan direnç seviyeleri altında kaldığımız müddetçe, e, on üç bin yüz ve on iki bin dokuz yüz elli seviyelerine düşüş, e, beklentimiz, satış beklentimiz hala devam etmekte. Nasdaq yüz tarafında orta vadeli düşüş beklentimiz devam etse bile gün içerisinde tepki alımları alma ihtimali kuvvetli. Özellikle on bir bin dokuz yüz ve on bir bin yedi yüz destek bantlarına dikkat etmemiz gerekiyor. on bir bin dokuz yüz ve on bir bin yedi yüz destek bantları üzerinde tepki alımı olarak on iki bin yüz ve on iki bin üç yüz kırk beş seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Fakat unutmamak gerekiyor ki Nasdaq yüzde de genel trendimiz aşağı yönlü, on iki binlerin altı orta vadeli beklediğimiz seviyeler. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.